Bu video çok ilginç. Bu video sanki bizi, e, bize bizim rüyalarımızı anlatıyor. Rüyalarımın saçmalık seviyesi diyoruz yani. E, görünen sahne imkansız gibi normal e, yaşam düzleminde, gerçeklik düzleminde ama rüya bazen gerçeklik kuralını kırarak konuşur, değil mi? Bunu anlamsızlık zannederiz. Oysa çoğu zaman zihnin ve kalbin başka türlü söyleyemediğini söyleme biçimidir rüya. İlk adım şu. Her rüyaya aynı gözle bakamayız zaten. İslami gelenek burada bize şunu söylüyor. Sahih kaynaklarda rüyaların bir kısmının iyi, rahmet yönlü, bir kısmının korkutan, rahatsız eden bir e, rüya çeşidi olduğunu söylüyor. Diğer bir kısmının da kişinin kendi içinden ve gündüz uğraşlarından gelen karışık rüyalar olduğunu anlatıyor. İşte bu ayrım önemli çünkü bizim bugün işleyeceğimiz karmaşa çoğu zaman üçüncü bölgeye yakındır. Yani kişinin kendi içinden ve gündüz uğraşlarından gelen karışık rüyalar. Gündüzün tortusu, işte nefsin gürültüsü, kalbin bastırdığı duygular, işte zihnin kırıntıları. Yani ne demek istediğimi anlıyorsunuz yani. Hepsi bir araya gelir. Sonra da gece tuhaf bir sinema gibi akar bunlar. Ama şu nettir. Rüyadaki saçmalık otomatik olarak ilâhî işaret değildir. Çöpte değildir. Karmaşa bazen tam da ince bir şeyi taşır, duyguyu. Şimdi o komik videoyu tekrar hatırlayın, başta gösterdim. Köpek adamı gezdiriyor. Ee, bu sahnenin yaptığı şey e, aslında gördüğümüz gibi roller ters dönmüş, değil mi? Normalde kim kimi gezdirir? İnsan köpeği gezdirir, değil mi? Rüyada ne oluyor? Köpek insanı gezdiriyor. Rüyanın en sık kullandığı tekniklerden biri budur. Tersine çevirme. Çünkü rüya gündüzün e, saygın düzenini takmaz. Zihin gündüz bir hiyerarşi kurar, akıl yönetir, beden uyar ona, benliğimiz kontrol eder, dürtü susar. İşte gece o düzen çözülüyor ama. Rüya aslında kim kimi sürüklüyor diye soruyor. Akıl ben yönetiyorum der ama alışkanlık, arzu, öfke, korku, bağımlılık, yani içteki köpek denebilecek alt güçler insanı yürütür. Rüya bunu tokat gibi değil, karikatür gibi gösterir. Karikatür bazen daha gerçeği daha keskin söyler. Zaten bu videoyu seçmemdeki amaç, ya saçma bir rüya videosu buldum, çok eğlenceliydi. Bu saçma bir şey yapmış ama aslında bize tasavvufi anlamda çok şey söylüyor. Psikolojik anlamda da çok şey söylüyor. Rüyada alt benliğin artık ne diyeyim tasmayı, dizginleri eline alıp bizi kırbaçlaması gibi görebilirsin aslında. Evet, biz saçma diyoruz ve rastgele zannediyoruz. Oysa Modern rüya araştırmaları bile şunu kabul eder. Rüya içeriği çoğu zaman ham maddesini beynin gece aktivitesinden alır. Zihin o ham maddeyi bir hikayeye dönüştürür. Aktivasyon sentez yaklaşımı bunu böyle tarif eder. Bu yaklaşımın bize söylediği şu: rüyada garip sıçramalar görmen normal. Çünkü gece beyin parça parça veri üretiyor. Bilinç ise bunu tek film gibi birleştirmeye çalışıyor, anladın mı? Ama bu da yetmiyor çünkü başka güçlü bir fikir daha var. Rüyalar çoğu kez gündüz hayatıyla süreklilik taşır. Yani rüya tamamen kopuk bir, kopuk bir dünya değildir. Gündüzün kaygıları, hedefleri, e, nasıl söyleyeyim, e, gündüzün yaşadığımız ilişkiler e, rüyada şekil değiştirerek görünüyor. Zaten buna süreklilik hipotezi deniyor. Demek ki rüya hem madde hem de dert taşıyor yani bize gece. Madde biyolojiden geliyor, dert de hayatın kendisinden geliyor. İşte şimdi karmaşanın biraz anlamına yaklaşabiliriz. Karmaşa şu demek olabilir: Zihin birden fazla dosyayı aynı anda açmıştır. Gündüz kapatamadığın bir duygu gece kapanmaz ki. Gündüz susturduğun bir öfke gece makyajla çıkar. Gündüz görmezden geldiğin bir ihtiyaç gece tuhaf bir sembolle belirir. Burada manevi bir edep devreye girer. Sahih rivayetlerde hoş olmayan bir rüya görüldüğünde onu anlatmamaktır yani, bilirsiniz, anlatma gördüğün kötü rüyayı. Hoş olmayan rüyayı da anlatma denir, denilir. Büyüklerimiz hep bize söyler. Bu rüya korkusu üretmek için değil, rüyayı kader hükmü gibi taşımamak içindir. Kötü rüya insanın gününü yönetmesin diye. Aslında burada çok duygusal bir anlam var. Hani ilk anlamı bunun duygusal bir anlamdır. Yani bak, kötü rüyayı anlatıp, tamam mı? Ee, bir bilince yayma onu. Başka bilinçlere yayma. Başka bilinçlere geçirme. Çünkü bir şeyi tekrar etmek, hele ki bir başkasıyla tekrar etmek, onun senin zihnine kazınmasına sebep olur. Unut gitsin, çünkü senin içinde kalan bir şey e, rüzgar alır götürür onu yani. Ama başkasına anlattığında bu böyle olmaz. O bilincinde sertleşmeye başlar. İslam kültüründe zaten rüya tabiri literatürü çok büyük bir alan. İbn Sirin'i duymuşsunuzdur. Ona nispet edilen metinler yüzyıllarca dolaşmış. Hatta modern akademik çalışmalar İbn Sîrîn adına yaygınca dolaşan rüya kitaplarının e, yani ne demek istiyorum? Bugün rüya tabirleri kitabı gidiyorsun, işte hangi kitapçı diyeyim yani, işte Kırmızı Kedi mi D and R'da mı ne, gittin rüya tabirleri kitabını inceliyorsun. Hani <laughs> şey vardır ya, kaçak olarak gece rüyanda işte e, ne gördün? Çeşme gördün. Hemen ararsın çeşme kitapları, hmm, yaparsın. Güzel kitapmış deyip <laughs> yerine koyarsın yani. Artık tabii internet var. Eskiden öyle yapılıyordu daha çok.
Ee, yine de kitapların büyüsü farklı tabii ki. Oradan görmek daha böyle aklı çelici olabiliyor. Ee, o kitaplara baktığınızda gördüğünüz bütün rüya tabirlerinin çoğu aslında İbn Sirin'in ürettiği e, rüya tabirleri sözlüklerinden alınmadır. Onun notlarından alınmadır yani. Bu rüya tabiri olayı koskocaman bir İbn Sîrîn olayı aslına bakarsanız. Ama tabii Abdülka, Abdülganî en-Nâbulsî de var. Fi Tabiril Menam adlı eseri rüya tabirleri literatürünün e, İbn Sîrîn gibi, hani bir ikili gibi düşünün bunları. E, o da temel kaynaklardan biridir. E, Nabulsi çizgisinde özellikle vurgulanan şeylerden biri şudur. Rüya yorumu kişiye ve şartlara göre değişir. Yani tek bir sözlük gibi çalışmaz. Yani benim uçmayı görmemle senin uçmayı görmen farklı şeyler. Bu da bizim bugünkü konumuza birebir uyuyor. Köpek adamı gezdiriyor. Yine hatırlanan <laughs> gülesim geliyor. Çok komik ama çok anlamlıydı. Ben bunu aldım. Hatta bunu aldım dedim. Ben bunun üzerine konuşayım dedim. Böyle e, sosyal medyadan baktığım zaman böyle gördüğüm zaten benim hani keşfetime ilginç şeyler düşüyor. Bunları alıp yorumlamak üzerine de bazı videolar yapabilirim diye düşündüm yani. Hepimiz için farklı o rüyalar. Kimin rüyası? Hangi halde gördü? Gün içinde ne yaşadı o kişi? Rüya sırasındaki duygu neydi? Komik miydi, korkunç muydu, utandı- utandırıcı mıydı? Evet, rüyadaki karmaşa genelde üç şey söyler. Zihin birden fazla yük taşıyor. Karmaşa bazen zihnin e, fazla açık sekmesi olabiliyor. E, öteki nedir? Duygu görünür olmak istiyor. Yani rüya olayla değil hisle konuşuyor. Olay saçma olsa bile his çoğu kez net oluyor rüyada. Yani nedir? Ben onu sevmiyorum. Rüyanda bir bakıyorsun onunla sarmaş dolaş. Ya oğlum ben onu sevmiyorum ya diyorsun, uyanıyorsun ama e, hislerinle, e, bilinç dışınla konuşuyor. Rüya senin ağzında konuşmuyor çünkü senin ağzın doğru konuşmuyor. Çünkü sen e, toplumda personalarla gezen bir kişisin yani. Birden fazla personası olan bir kişisin yani. Evet, mesela o gösterdiğimiz komik videoda da rüyayı kim yönetiyor diye sorulabilir. Aklın mı, öfken mi, alışkanlığın mı, korkun mu? Ne yönetiyor seni? Ee, rüya karmaşası dediğimiz şeyin üstüne rüya alimlerinin koyduğu çok temel bir disiplin var. Onlar, alimler rüyayı merak gideren bir eğlence gibi değil, insanın iç alemini etkileyen bir mesele gibi ele alıyorlar. Bu yüzden ilk yaptıkları şey rüyanın üzerine hemen hüküm bindirmemek. Rüya tabiri dediğin şey zaten bir sembol sözlüğü değildir. Köpek gördün şu demek, yol gördün bu demek. Bu zaten çocukça bir kolaycılık olur, değil mi? Klasik tabir geleneğinde daha ince bir ilke vardır. Rüya tek başına değil, rüyayı görenin haliyle birlikte okunur. Az önce değindik, şimdi geliyoruz oraya.
E, aynı sembol iki insanda bambaşka sonuç verir. Çünkü sembolün anlamı rüyayı görenin iç dünyasına göre biçimleniyor. Bunu şöyle düşün. Birine köpek sadakati çağrıştırır, diğerine köpek korkuyu çağrıştırır. Anladın mı şimdi? Üçüncü kişiye köpek sadece çocukluğun bahçesini çağrıştırır. O zaman bahçesinde bir köpek beslemiştir. E, onu çağrıştırır ve sevgiyi çağrıştırır yani. O zaman aynı köpek işareti üç ayrı kalpte üç ayrı yere düşer. Yani buradan neyi anlıyorsun? Ee, bir rüya tabiri yapan kişi olmadan e, rüya tabiri yapmak mümkün değil. Yani kitaplardan, internetten sorduğunda bunun anlamları doğru olmayabiliyor. Zaten rüya alimleri rüyayı dinlerken önce soru sorar. Hemen yorum yapmaz. Rüyayı ne zaman gördün diye sorarlar. Uyanmadan önce mi, gecenin ortasında mı? Uyandığında içindeki duygu neydi? Ferahlık mı vardı, sıkışma mı vardı? Rüyada en baskın hissin hangisiydi? Korku mu, utanç mı, şaşkınlık mı veya neşe mi? Rüyada bir mesaj gibi kalan bir cümle var mıydı yoksa sadece görüntü müydü? Atıyorum yani. Tamam, abartmayayım. İşte bu soruların amacı var ama. Rüyanın içindeki yük nerede taşınıyor onu bulmak. Çünkü rüyalar çoğu zaman görüntüyle kandırır. Görüntü komiktir, tuhaftır, hatta saçmadır ama duygu keskindir. Ve rüyanın ana kapısı çoğu zaman o duygudur. Şimdi bir kişi var uçuyor, uçarken özgürlüğü tadıyor. Bir kişi var uçuyor, düşmekten korkuyor. Yani anlıyorsun değil mi? Hani yani şimdi daha başka bir nokta. E, klasik gelenekte e, tabir e, rüyayı büyütmek için yapılmaz. Yani rüyayı tabir edilen kişiler rüyayı böyle hemen şey yapmak isterler. Ne demek istedim? Sıkıştırmak ister böyle. İşte o şurada kısmet geldi, buradan şey geldi, bu yetmiş tane anlam çıkardım. Hayır, böyle bir şey yapmaz. Genelde onlar bir anlama yoğunlaşır. İşte e, rüyasını yorumluyor. İşte böcek gördüm, kısmet, çiçek gördüm, e, yolculuk falan, hani kısmet var, yolculuk var, o var, bu var değil. Yani rüyayı böyle sıkıştırırlar yani. Sıkıştırıp tek bir sonuç çıkarlar rüya tabiri yapan, hakkıyla yapan kişiler. E, o yüzden tabirde iki uçtan kaçınırlar. Bu iki uç nedir? Her rüyayı büyük bir işaret gibi görüp şişirmek. İkincisi de tam tersi rüyayı boş sayıp e, atmak. Hani tamam o gördüğün rüyanın anlamı yok demez yani bu kişiler. Zaten bu ikisi de insanı yanlış yere götürür. Bugün işte şeyh olduğunu düşünen, nasıl söyleyeyim, işte ne bileyim ya, böyle çıkıyorlar ya bir sürü insan, spiritüel lider olduğunu düşünüyorlar. Bu spiritüel lider olduğunu düşünen insanlar gün içinde spiritüel lider olduğunu düşünüyor. Yani egosu o kadar yüksek ki. Tam tersi aslında, <laughs> hani egosu o kadar düşük olacak ki. Biz ona diyeceğiz ki gel abi spiritüel liderimiz ol.
Onda o kadar yüksek ki rüyada şekle büründürüyor onu. Bir tane evliya geliyor, atıyorum yani. Abdülkadir Geylani, rüya bunu senin bilinç dışında yönlendirebilir. Diyor ki evladım sen en büyüğünde büyüsün, en güzelinde güzelisin, sen artık insanları yönetmelisin gibisinden bir rüya görüyor. Ondan sonra ertesi gün dergah açıyor falan filan yani. <laughs> Düşün yani. Tabii rüyanın edebi var yani. Edep var rüyada, biliyor musunuz? Yani rüya hakkıyla rüya tabiri yapanlar için ve sizin için de olmalı. Ee, bu anlatmama olayı, hani rüyanı başkasına anlatmama olayı zaten bir edeptir. Ne edebidir? Biz rüyayı anlatmama olayını zaten Kur'an'dan öğreniyoruz. Rüyasını anlatıyor ve başını başı belaya giriyor ya. Çünkü rüyada gerçekten e, rüyayı anlayan kişi o rüyanın babası yani. Ne kadar büyük bir rüya olduğunu biliyor yani. Hani geleceği görmüş çocuk. Atıyorum bizim normal hayatımızda nasıl olabilir? İşte sen diyelim ki üç dört senedir çocuk yapmaya çalışıyorsun. Bir rüya görmüşsün. Herkese anlatıyorsun onu. Rüyanda da çocuk saklı. Hani çocuğun olacağı müjdelenmiş gibi bir durum var. Ve sen bu rüyayı anlattığın anda e, bu rüyaya yedi sekiz kişiyi anlattın. yedi sekiz kişinin enerjisini ortak ediyorsun. Gücünü, rüyayı tabir edemeseler bile o rüyayı onların boynuna takıyorsun yani. Böyle bir durum da var. O yüzden anlatma derler. Edebi var işte bu işin. Rüya ham bir malzeme aslında. Ham malzeme. Yani altın verilmiş böyle bir, bir parça. Dereden çıkarmışlar altını. Ama altın o yani. Hani onu yüzük yapma, kolye yapma. Umurumuzda değil yani. O zaten altın yani. Hani biraz ısıtsak, e, işin ehline versek onu zaten yüzüğe çevirebilir. Yani ham malzeme herkesin ortasında gösterirsen o malzeme seni yorar. Rüyayı ehline anlatmak diye bir ölçü de buradan doğar işte. Herkesin içinde herkesin diliyle rüya konuşmak doğru bir şey değildir bu yüzden. Yine karmaşaya dönelim. Hani videomuzdaki bağlamımız rüyadaki karmaşa ama. Karmaşık rüya ne demek? Yani rüyanın çok figürlü olması demek değil sadece. Karmaşa rüyanın sanki e, birden fazla anlam katmanını, katmanını üst üste bindirmesi demektir. Rüyada bir şey olur, sonra birden yer değişir, sonra başka bir sahne gelir, sonra komik bir terslik olur, sonra uygunsuz bir detay çıkar, sonra uyanırsın ve dersin ki bu neydi şimdi? Rüya alimleri bu noktada şunu arıyor. Bu karışık, bu karışıklığın içinde en baskın işaret hangisi? Dedim ya, rüya tabiri yapan alimler e, rüyayı hep böyle küçültürler yani, kompreslerler yani. En çok hangi parça sende iz bıraktı? Çünkü orada bir işaret var genellikle. Bir haber var. Sabah kalkınca ilk aklına görün, gelen görüntü ne?
E, çünkü bilincin onu tutmuş değil mi? Sabaha kadar saklamış, belki her şeyi unuttun. O anı bir hatırlıyorsun, rüyanın tamamı açılıyor birden. Aa, ben gece rüya görmüştüm ya diyorsun. Yani rüyanın içinden bir çekirdek çıkarıyor alimler. Rüya bir yığın çünkü. Ama yığının içinde genellikle bir ağırlık noktası var dedik. Bir de tabii ki en büyük hata bir gelecek rehberi zannetmek rüyayı. Gelecek haberi almak istiyoruz ya rüyalardan. Oysa rüya alimleri rüyayı çoğu zaman şimdiki halin aynası gibi okuyor. Erdiğini nasıl bilir insan? Hani insanı kamile dönüşmüşsün, rüyanda işareti var. Dönüşeceksin, yarın olacak. Yani dün oldu diyelim. Dün insanı kamil oldun, gece rüyasını gördün. Yani bunu okuyabilmen gerekli. Senin o halin, o günkü halin gösteriliyor sana. Bu yüzden tabir geleneğinde rüyayı görenin işte gündüz hayatı çok önemli. E, komik rüyalar olayı var ya, komik rüyalar yani. Komik rüyalar zaten küçümsenmemeli. Çünkü mizah insanın dirençlerini düşürür. Uyanıkken ciddiyetle savunduğun bir şeyi rüya kahkahayla çözebilir. Ee, yani rüya seni doğrudan suçlamaz, sana bir karikatür gösterir. Gösteriyor olabilir yani. Ama o karikatür de bazen acı bir hakikat taşıyor olabilir. İşte gece rüyanda ailenin, yani böyle kötü bir örnek vermeyeyim ya. Çok sevdiğin biri öldü diyelim. Yine kötü örnek oldu. <laughs> Ve bu ölen kişiye bütün gece hüngür hüngür ağladın. Ya bu da bir hüzün rüyası olmayabilir. Evet, İbn Arabi'nin hayal kavramıyla da ele alabiliriz rüyayı. Günlük dilde hayal zaten deyince akla uydurma geliyor değil mi? Hayal kurma. Tasavvufta ise hayal yok demek değildir. Yani bizim uydur, uydurma dediğimiz şey değildir. Hayal bir aralık demektir. Yani ne tam maddi ne tam soyut. Ne tamamen beden ne tamamen ruh. İkisi birbirine tercüme eden, ikisini birbirine tercüme eden bir ara ülke gibi düşün. Yani İbn Arabi'de bu alemül misal dediğimiz şey iki uç alem arasında bir berzah olarak konumlandırıyor İbn Arabi. Yani rü- rüyayı yorumlarsak rüya çoğu zaman e, düz gerçeklik gibi konuşmaz, suretle konuşur. Suret mananın kılığıdır. Mana çıplak gelmez, bir şekle bürünür. Yani değil mi? E, rüyamda bir mana gördüm. Ne gördün? Bir ışık hüzmesi geçiyordu. Hayır, böyle görüp gözükmez. Rüyada o bir kişi olarak gözükür. E, ne olarak gözükür? Güvendiğin bir kişi olarak gözükür belki. Yani o kadar karmaşık ki. Mesela o benim düşmanımdır diyorsun ama senin arkandan iyilik yapıyor. Sadece senin iyiliğini istiyor. Rüyayı görüyorsun, düşmanımı gördüm. İşte yani doğru rüya yorumu yapamamak böyle garip bir yöne çekiyor insanı.
Düşmanını gördüm diyorsun ama hakikatte senin düşmanın değil. Yani ne kadar çok e, şey var değil mi? Detay var değil mi rüya ile ilgili? O yüzden işte rüyalarla uğraştığı zaman biri ben diyorum ki uğraşma. Hani uğraşabilen kişiler zaten azaldı ama oradan yanlış bir haber okuyabilirsin, yanlış bir sonuç çıkartabilirsin. O yüzden biz rüyayı terbiye diye okumalıyız. Ee, yeni nesil sufiler. Terbiye insanın iç düzenini düzeltme sürecidir. Kalbin yönü, niyeti, korkusu, dikkati hepsi e, eğitilir. Yani mesela sizler uzun süredir beni izleyen kişiler beni rüyasında görmüş olabilir. Ve bu rüya benim sizi terbiye ettiğim anlamına gelmiyor. Fakat sizin kendinizi terbiye ettiğiniz anlamına gelebiliyor. Yani nedir? O da sizin mesajı aldığınız noktadan, tamam mı? Başka on kişiyi daha dinliyor olabilirsin. Onlardan birini de görebilirsin. Mesajı aldığın noktadan sana gelen bir terbiyeyle ilgili. Ne eklendi? Beni gördün, deniz gördün. İşte e, bu ne demek oluyor? Senin e, içini ferahlatabilen şeyler söylediğim. Ama bu bana dair olmuyor. Yani yine seninle ilgili oluyor. Bir gördüğün ben yine sen oluyorum. Şimdi mesela bir rüya düşün. Rüya şöyle. Eski bir eve giriyorsun. Evin içi boş. İşte tahta merdivenler gıcırdıyor. Duvarda sararmış aile fotoğrafları var. Ee, ama yüzler silik. Kim olduğu belli değil. Genelde rüyalarda böyle olur. İşte salona geçiyorsun. Masanın üzerinde bir anahtar duruyor. Ee, ne diyelim? Bir not var diyelim. Ee, masanın üzerinde. Ee, geçeyim arka odadan da su sesi geliyor. Kapıyı açıyorsun. Odada bir banyo var. Musluk açık. Ee, su taşmıyor ama hiç durmadan akıyor. Sonra üst kata çıkıyorsun. Aşağıdan e, kapı kilitli. Aşağıdan aldığın anahtarı takıyorsun. Ee, odaya bir giriyorsun. Sandık var. Sandığın içinden de e, çocuklukta bir günlük yazmışsın diyelim. O günlük çıkıyor diyelim. Mesela bu rüyada Freud'a göre silik yüzler gördün ya. O silik yüzler e, hatırlamak istemediğin duygular olabiliyor Freud'da. Masada bir anahtar gördüm. Bu da bir yönelimin işareti. Nedir o? İşte ne yapmak istiyorsun? Gitar çalmak istiyorum. Bunun anlamı bile olabiliyor bu anahtar. Bir kapıdan girme isteği, arzusu. Zaten üst kata çıktığında da o kapıyı açıyorsun. Yani burada bir haber yok. Sen gitarist olacağın gibi bir durum yok yani. Bu an şimdi biraz doğaçlama yapıyorum ya, böyle çok takılıyorum, kusura bakmayın ama e, ekollere göre doğru yorumladığımı düşünüyorum. E, neyse, gitarist olacağın haberi yok yani burada. Burada ne var? E, senin arzun gösteriliyor. E, arzun rüyana kadar sızmış. Demek ki gerçekten sen gitar çalmak istiyorsun. Burada işte geleceği okumaya çalışma. Burada şunu anla.
Ee, belki Hak Teala seni gitarist yeteneğiyle yarattı ve seni çekiyor orası yani. Bunu bir denemen lazım. Erteleme yani. İşte o girdiğin evde eski olsun diyelim. Çünkü şu an İslami geleneğe göre yorumlayacağız. Eski ev İbn Sirin'de geçmiş haller, aile gibi okunuyor, okunabiliyor. Ama mesela bu anlattığımız rüyada eski bir ev İbn Sirin'in şeyi olmaz. İslami gelenekte değil mi ya? Rüyadan böyle şeyleri çıkartırlar, detayları. Anahtar ve oda. İbn Sîrîn buna takılır bence. İslami gelenekte anahtar genelde içte, çözülmemiş, kapı, kapalı kapı. Hani içte çözemediğin, nefsinde çözemediğin bir durumu anlatıyor. Ee, ama sen o gün bir şeyler yaşamışsın, çözdüğünün de farkında değilsin diyelim. Bak gelecekten haber almıyoruz İslami gelenekte de. Daha sonra üst kata çıktın, o kapıyı açtın değil mi? Kapı açıldı ve kendine güven veren bir şey gördün. Çocukluğundan bir hatıra. Çocukluğumuz e, genelde güvende olur da birçoğumuzun olmayabilir. E, ben kendi açımdan baktım burada. İşte diyoruz ya kişilere göre yorumlar. Benim mesela çocukluğum güzel geçti. Hani başıma kötü bir halde gelmedi. Öğrendik, ettik, sokaklarda gezdik, tozduk. Ama senin öyle olmayabilir. İşte sana göre rüya farklı yorumlanıyor burada. E, o, o halde sen odada farklı bir şey görebilirsin. Yani ne bileyim bıçak görebilirsin kilitli odada. Sonuçta İbn Sîrîn burada der ki sen kapıyı açtın, içindeki o hali bugün çözdün e, şeklinde yorumlar rüyayı. İşte İbn Sîrîn şöyle demez. Gelecekte senin başına bir dert gelecek, sen o derdi çözeceksin kardeş gibisinden bir durum değil yani. Çok geleceğe okumaya meyilliyiz ya. Çok seviyoruz. Fantastik, mistik bir şey. Ben de öyle yani. Ama e, İslami gelenekte bu gelecek işi pek sevilmez aslında. Gelecekle ilgili rüyalar gören olabilir de e, işte bunları yorumlayacak kişi de şu an zaten hani yaşayan çok az kişi vardır yani. Ya rüya alimi olarak anabileceğimiz. Akan su dedik. Onu nasıl yorumlar İbn Sîrîn? Onu düşüneyim. Yani burada rahatsız edici bir şey var değil mi? Su akıyor, damlıyor diyelim. Bir ses de çıkartıyor. Ee, çözemediğim bir iç mesele yine yani bu da. Ama bir arınma ihtimali de olabilir. Ama belli ki sen kalabalık bir ailede yaşıyorsun ve gündem hiç bitmiyor. Su sürekli akıyor. Ee, ve su da kötü bir şey değildir. Hani çamur akmıyor, su akıyor dedik ya. E, o su da o yüzden aileye yoruyorum. Ailenin gündemi çok yoğun. İşte bir gün Ahmet hastalanıyor, bir gün Mehmet'in sorunu çıkıyor, bir gün Ayşe'nin başka bir sorunu çıkıyor. Bu şekilde dinmeyen bir aile, yani rüyanın yorumlanmasına dair, İslami gelenekte nasıl yorumlandığına dair e, size ufak bir ipucu vermiş gibi oldum diyelim. E, hani ben hep diyorum ya, bazı konuları böyle çok irdeleriz. Yani e, rüyalarla ilgili konuşacak çok şey var. Bugün biraz böyle Bu İbn Sirin'e göre, İslami geleneğe göre rüyayı ele almak isterim ama tabii bir enerjim var. Benim de bu kafam e, karışıyor. Şimdi mesela böyle doğaçlama rüya tabiri yapmaya çalıştım. Ondan sonra e, ama videoyu Eternal Sunshine of the Spotless Mind, Sil Baştan filmini örnek vermeden bitirmek istemiyorum. Bu filmde rüyalarınızla ilgili çok şey bulacaksınız. Ne bulacaksınız? Hani başta bir video gösterdim ya size. Hani köpek adamı gezdiriyor. E bu film de bu karmaşayı ele alıyor. Yani bu filmdeki rüyalar böyle gerçekten rüya. Mesela adam görüyor, adamın ağzı yok. Yani rüyada böyle bir şey olabiliyor. Ağzı yok adamın. Veya işte şekilsiz şekiller. E, filmden çok bahsetmek istemiyorum. Çünkü bu çok özel bir film. Bu filmi bence hepimiz izleyelim. E, neden izleyelim? Çünkü hepimiz İslami gelenekte rüyaya düşkünüz, rüyayı seviyoruz, rüyayla ilgileniyoruz. O halde bu filmi bence hep beraber izleyelim. Bu film üzerine de konuşuruz. Daha sonra ben bu filmi artık böyle rüya mevzularında hep örnek vereceğim. Bu filmde şu vardır, bu vardır gibisinden bir şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü sürpriz olmasın. Çünkü bu güzel filmi ben kime sorduysam, e, aa izledim galiba ya falan filan diyor. Abi nasıl ya, sil baştan nasıl izlemezsiniz? Neyse bu bu kadarlık diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.